Yepyeni bir günden, yepyeni bir videoda herkese merhaba arkadaşlar. Sezon üçün ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft modu Survival sezon üç serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. En son arkadaşlar bildiğiniz üzere e, biz madene gidecektik. Daha doğrusu bir sonraki videomuz demiştim yani bu sonraki, bir sonraki videomuz bu video oluyor. E, bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bakalım madene gideceğiz arkadaşlar. Madende başımıza neler gelecek? Elmas bulmaya çalışacağız. Böyle cart bir şeyler falan bulmaya çalışacağız. Ee, böyle videoların daha fazlasının gelmesi istiyorsanız arkadaşlar like de abone olursanız bir de yorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ben de sizler için arkadaşlar e, bu serilerin devamını çekmeye devam ederim arkadaşlar. Sizlerin de desteğinden ötürü çok teşekkür ederim. Şöyle arkadaşlar şuradan bir yerden inmeye başlayalım bakalım. Neler olacak arkadaşlar göreceğiz. Şöyle bakalım. Hemen başladık bakalım. Şöyle bir ladin kütüklerimizi çevirelim. Bir de şuradan bir stick yapalım. Şuradan şunu şöyle yap, şunu da şöyle yaptıktan sonra şunu da şöyle yapalım arkadaşlar. Ondan sonra meşalemizi elimize alalım. Kömürleri falan bütün madenleri sömürelim bugün. Şu anda altmış ikinci bloktayız. yüz kırk iki yükseklik. Eksi kırk dokuzda zemin. Demir falan bulduk. Güzel. Şöyle arkadaşlar şunları yukarı atalım. Şunları da yukarı atalım. Yemeğim pek fazla yok arkadaşlar. Oradan waypoint alıp eve gidip yemekleri pişirip ondan sonra tekrar inebiliriz yani sıkıntı yok. O yüzden tatlı meyvesi aldım şimdilik. Video boyunca yeterli diye düşünüyorum. <clears throat> Çok fazla da şey toplamayacağım kömür. Yeterli o kadar. Kaç tane oldu zaten? Bir yirmi beş tane olmuş. Yeter şimdilik. Şimdi bunları aldıktan sonra şöyle aşağı inmeye başlayalım arkadaşlar. Ama şuradan demirlerimizi de toplayalım. Burada da varmış biraz demir. Hızlı bir şekilde gençler toplayalım demirlerimizi. Artık yavaştan aşağı inelim. Bakalım neler olacak arkadaşlar göreceğiz. Şu anda elli altıdayız. Bakalım. Ha, zaten haritada da yazıyormuş zaten. Sağ, sağ, sağ alt köşede. Ha, sağ alt köşe derken yani haritanın alt köşesinde yazıyormuş arkadaşlar. Eksi kırk iki, eksi kırk bir, eksi kırk diye. Pardon, yükseklik yirmi yedi, yirmi altı diye yazıyormuş arkadaşlar. Onu görmedim. Hızlı bir şekilde hemen şunu da toplayalım arkadaşlar. Demir çıktı biraz daha. Şu bir dakika, şu kollarımı bir şey yapayım, sıvazlayayım. Çünkü hırka falan giydim. Bayağı soğuk hava çünkü. O yüzden hırka giymek zorundaydım. Ee, on üçe kadar inelim bakalım. on üçte neler olacak arkadaşlar göreceğiz. bir on altı B S'den sürümümüz bildiğiniz gibi. Hızlı bir şekilde demirlerimizi topladık. Kaç tane demirimiz oldu bu arada? yirmi üç tane. Güzel. Ee, şuradan bir tane crafting table yapalım. Şunları şöyle at. Şunları crafting table'a koy şuraya. iki dakika. Ondan sonra bir tane de fırın yap. Ee, set için. Fırında pişirelim şu demirlerimizi.
Maden topladık arkadaşlar, bir işe yarasın değil mi yani? Şöyle arkadaşlar merdiven şeklinde kazalım. Çünkü buraya geri çıkacağız. Demirleri almak için. Üstümüzde set var mı? Varmış. Bu arada C T L bastığımızda arkadaşlar bakın. <laughs> Çok güzel ya. Abi vallahi çok hoşuma gidiyor şu mod ya. Hangi mod olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum da bayağı hoşuma gitti yani bu mod. Bu arada altın bulduk, çok güzel. Tabi işime yaramaz ama olsun yani, altın altındır. Sonuçta cevher yani, toplamakta bir hayır vardır derler. Bulmakta da toplamakta da bir hayır vardır. Belki işimize yarayacak bir şeyler çıkar arkadaşlar. Dem şeyle ilgili, altınla ilgili. Şu süper ore'lardan bulmayı istiyorum da süper ore'lar bayağı zor çıkıyor herhalde. Bu arada on ikiye gelmişiz. Pardon, on üçe gelmişiz. Bu arada lav var bir yerde. Arkamızda bir yerde lav varmış. Şu on üçe bir çıkalım artık lütfen. Heh, çıkabildik sonunda. Bu arada elmas, ay, demirimiz, demir kazmamız bir şey oldu. Kırıldı. Konuşamıyorum. Allah'ım çıldıracağım. Şöyle hop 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 hop. Ha, kıramayız şu anda. yirmi yedi tane. Ee, bir dakika şöyle biraz stick yap. Şöyle bir tane kazma. on altı, yirmi dört. Tamam, tam set yapabiliyoruz şu anda. yirmi dört tane zaten tam set için yeterli oluyor. O yüzden rahatım yani. Şöyle arkadaşlar bir, bo bir de kask, ardından bir pantolon. Bir de güzel bir ayakkabı. Tamam, çok güzel. Hızlı bir şekilde arkadaşlar. Şunları çıkar, şunları giy şöyle. Takımı çek. Güzel. Şuradan demirimizi de alalım. Tamam, bunları kıralım artık. Ee, arkadaşlar siz buraları hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz şimdi. Ee, ben ondan sonra zaten arkadaşlar elmas, yani elmas buluncaya kadar arkadaşlar siz buraları hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz. <sighs> Bakalım arkadaşlar başımıza neler gelecek göreceğiz. Hadi bakalım hızlandırma başlasın.
Evet gençler, devam ediyoruz. <clears throat> Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar şu duman fırınımız varmış. Duman fırınımızı koyalım şuraya. Tabii yanlışları koyduk. Şuraya kömürleri koyalım. Burada pişirilecek bir şey var mı bakıyorum yemek olarak. Bir şey de yok. O zaman kalsın öyle. beş tane masamız buldum arkadaşlar. Şuraya kömürleri bulduk. Süper kemir. Süper kemir değil, süper kömür. Koyalım şunları şuraya. Ee, şunları şöyle birleştirelim. Ondan sonra şunları şöyle at. Şu de Iron Ore bulduk. Süper ama. Süper Iron Ore. Şunlar da süper Gold Ore. Şu şekilde arkadaşlar. Ondan sonra ha, tamam, burası kapalı zaten. Ee, altın var mı bizde şu an? Altın şuradan falan çıkar büyük ihtimal. Şunları pişir. Hızlı bir şekilde arkadaşlar pişirelim bunları. Evet, gördüğünüz gibi Süper Iron Gold çıktı. Süper Iron aynen ore çıktı. Şunlardan lazım ama bu bayağı bir zor yapılıyor. Süper Iron Ox, Axe ya da Pickaxe çok zor yapılıyor yani. yirmi altı tane altın cevheri bulmuşuz. O zaman direkt hızlı bir şekilde şunları pişir istersen. Biz de o sırada şuradan bir iki dakika şöyle bir tahta alalım. Bir de şu demirleri var. Ama demirler daha pişmedi. O yüzden yapamayız şu an. <clears throat> Hızlı bir şekilde şunlar pişsin. Biz de o sırada şuraya bir şey koyalım. Şuraya ne koyalım? Şundan yerine şunu koyalım. Şöyle şunu şuraya koyalım. Şöyle. Şuraya da bir tane koyalım. Şuraya da şöyle koyalım. Tamam. Evimizin şurasında da bir tane olsun. Başka başka başka. Şey, orada kalma gerek yok. Tamam ya, böyle kalsın. Ee, buraları şöyle bir düzenleyeceğim biraz, e, şey yapayım.
Ha bu arada chest şey e, bir tane hayvan vardı, onu kestim arkadaşlar. Bundan çıktı. Flippers yani palet. E, palet de arkadaşlar denizdeyken daha hızlı yüzebileceğiz yani. Hatta şu şekilde ben direkt denize ışınlanayım arkadaşlar. Size öyle göstereyim. E, ha dur. Şöyle şöyle L'ye basalım bir daha. Ha burada şu an yenilenmedi galiba. O zaman boş verin. Şu anda bir şey yapmayalım onu. Bir iki dakika şuradan bir hızlı bir şekilde altınlarımız pişmiş, güzel. Şunları hızlı bir şekilde arkadaşlar demir fırını altın fırına yükseltelim. Altın fırını ne istiyordu bizden yani? Cam mı istiyordu? Şu fırını yazalım. Altın bloğu bir de cammış. Ha dur. Altın bloğu bir de camlı diyor. Çizilmiş mor boyalı cam, lil cam, mavi cam. Silver furnace. Altın bloğu lazım, bir de normal altın lazımmış. Ve şu şekilde altı tane buraya fırın, bir de üç, altı, yedi, yedi tane lazım. O zaman biraz daha pişsin bunlar. Çünkü onlar yapmak için o lazımmış. Şöyle bakayım şunlara da. Oha, bunun için blaze fırını şey lazım. Bunun için de aynı şekilde cam, bir de diamond fırın, bir de ender gözü lazımmış. Crystal furnace için. Rainbow zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Rainbow da acayip zor yapılıyor ama bütün hepsini anında pişirebiliyor yani. Acayip güzel bir şey. Bu da zaten bildiğiniz gibi böyle Furnace Freaking Wrappers diyor. Bu da hiçbir işe yaramıyor. Ee, right click ile birlikte, yani sağ tıkla birlikte fırın, e, fırın açtığınız zaman size bir hediye veriyormuş. Çok da önemli değil yani. Bunda da aynen e, sağ tıkladığınızda şöyle şey veriyormuş. E, Spookalice Spooky Me diyor yani. Ya fırın kayboluyor ya da şu kafamıza taktığımız şeyden veriyor galiba. Tamam, bunu da yaptık. Şurayı hızlı bir şekilde arkadaşlar alalım. Şunu şöyle yap. Şunu şöyle koy. Şuraya da bir tane altın bloğu. Şöyle hop altın fırın. Elması şu anda yapamayız şu anda, büyük ihtimal yapamayız diye düşünüyorum. Elmas için altı tane şey, bir de cam istiyor iki tane. Bizde beş tane var, o yüzden yapamıyoruz. Gerek yok şu anda zaten. Altın fırın da çok fazla hızlı pişirmiyor zaten. Şunları pişireceğimize direkt şunları pişirsem daha mantıklı bu arada. Ee, şu süper şeylere bakalım bir. Süper. Süper. Şunlar nasıl yapılıyor bilmiyorum. Ee, altınlar nasıl yapılıyormuş? Süper Gold Pickaxe diyor. bir buçuğa dört buçuk diyor. Bu kaç vuruyormuş? üç buçuk. üç buçuk mu? altıya bir altı. Ama daha hızlı vuruyormuş. Daha hızlı vuruyor ama daha az vuruyor. Daha hızlı vuruyor ama daha az vuruyormuş. Hmm. Garip ya. bir buçuğa dört buçuk. beşe bir iki. Oha. bir buçuğa dört buçuk diyor. Yani güzel aslında da bunlar da pek bir işe yaramaz yani o şeyler dışında. <clears throat> Garip saçma sapan bir mod işte. Şunları şöyle koyalım. Şu gereksiz eşyaları bir onun için bir ayrı chest yapalım. Şunları ver mesela. Şunları ver. Ee, şunları ver. Şunları ver. Onun için ayrı bir chest yapalım. Hatta şurada da onlarımız da var. Onlar için de almıştık. Şöyle iki tane yapalım. Double olsun. Double chest'imizi de hemen şuraya şöyle yerleştirelim. Şunları da aynen şu şekilde buraya yerleştirelim şimdilik. Dursunlar. Hatta şöyle mi yerleştirseydim ya? Ya da boş ver ya, ne gerek var. Şu elli iki tane demir cevherimiz varmış. Onları da alalım. Burada pişirmeye koyalım. Şunları da şu şekilde şuraya koy. Şu tatlama meyveler bende kalsın. Şöyle envantere bağladım her şeyi. Ondan sonra geri koyalım. Çünkü envanter düzeni bozulmasın o yüzden. Birazdan hayvan kesmeye gideriz gençler. O yüzden çok fazla şey yapmaya gerek yok. Ama şunları bir alıp denemek istiyorum arkadaşlar. Sizlerin izniyle nasıl bir şey olduğunu falan sizlere göstereyim istiyorsanız arkadaşlar. Çünkü e, ben de bilmiyorum tam ne olduğunu falan. Burası değil. Bu ne lan? Ha. E, onlar ha buradalar. Super Diamond Pickaxe, bir de bunu boş ver. Pickaxe'i merak ediyorum sadece. Şöyle iki dakika bir game mode'dan alalım arkadaşlar. Ondan sonra da geri bırakacağım arkadaşlar pickaxe'i. Bakalım Super Diamond Pickaxe ne işe yarıyormuş, nasıl bir şeymiş, nasıl bir e, işe yarıyormuş bakalım. Sadece daha mı hızlı kırıyor bu mu yani? Bu kadar mı? Bakayım bir mesela ore kıralım. Kömür ore. Hiçbir şey yok mu yani bunun? Daha mı hızlı kırıyor sadece? Sadece renk olsun diye mi yani? Hatta dur bir dakika. Obsidian e, yer almıştım ben. Onu bakalım nasıl kırıyor. Çok da hızlı kırmıyor bu arada. Hiç, hiçbir işe yaramaz yani bu şey. Pickaxe. O yüzden e, hiç gerek yok arkadaşlar yapmaya. E, tabii siz isterseniz yapabilirsiniz arkadaşlar ama benim için hiçbir kullanıma gerek yok arkadaşlar. <clears throat> Tabii hızlı bir şekilde yazdığımız için şöyle yapmadık. Heh. Şöyle on iki tane demirimiz var. Şunları da alalım. Şu şekilde koyalım şuraya. Ee, bu bölümde arkadaşlar dediğim gibi şey yaptık. Ee, bir tarla yapalım istiyorsanız. Tarla yapalım. Ama nereye yapalım? Şuraya evin etrafına yapalım da evin arka tarafına yapalım. O zaman evin arka tarafına şöyle bir güzel yer açalım. Şöyle ver bana şunu. Aynen şuraya şu şekilde. Burada kapı varmış zaten. Şuraya da şu şekilde kıralım. Şöyle. Hmm, şuradan biraz bize bir kürekle şey ver. Şundan bir alalım. Ladin ağaçlar çok ya yer kaplıyor.
Şöyle alalım şunları şu şekilde. Şöyle bir yol yapalım şuraya. Tamam. Şimdilik düzelttik burayı. Bir sonraki bölümde tarla yaparız arkadaşlar. Şu anda yapmak istemiyorum. Burası niye yıkılmadı lan? Belki bunlardan dolayıdır. Şurayı biraz temizleyelim. Heh, şu şekilde gitti onlar da. Evet, gördüğünüz gibi. O şekilde hallettik. Şurayı da bir kapatsak çok güzel olur. Ev görüntüsünü şey yapıyor boşu boşuna. Şuradan bir yerden biraz toprak kıralım. Tamam. Şu şekilde arkadaşlar yaptık. Ee, şuraya zaten şurayı da şeyle kapatacağız. Taşla. Şu yosunları bir kırıl ya. Bu ne? Tamam, biraz da yosunlu kalsın. Bir şey olmaz. Ee, şu şekilde arkadaşlar kapılarımızı alalım. Kapıyı normal koyup koyalım. Şöyle. Tamam, buraya da tarla yapacağız bir sonraki bölümde. Şöyle şu şekilde şu bileği taşını da nereye koyalım? Şuraya koy ya, bir şey olmaz. Buradan da böyle alırız, böyle de yaparız, bir şeyler yaparız. Hatta şöyle koyalım. Ee, şuraya. Engellemez tamam bunun için. Aynen. Ee, burada zaten demirlerimiz pişmiş. Şu şekilde birleştirelim bunları. elli tane demirimiz oldu. Ee, oraya bir topraklı bir yer ayarlayalım. Ya şuraya bakar mısın ya? Bu nedir ya? Şu şekilde aldık. Şuraya bir su şey yaparız. Yo, bir dakika. Şöyle yapmamız lazım. Aynen. Şurayı kıracağız. Ee, şuradan bir iki tane taş.
Şöyle yapmamız lazım. Çok özür diliyorum. Şöyle şu şekilde yapacağız ki, e, şuraya da şu şekilde yapacağız. Evler de aynı şekilde bitişik olsun. Bir tane olsun o zaman kapı, madem bir tane oluyor eşit olarak. Şöyle şu şekilde arkadaşlar şuralara şey yapacağız. Buralar su gelecek. İki dakika yapalım o zaman, madem bir sonraki bölümü bırakmayalım. Bir sonraki bölümde başka şeyler yaparız. Şöyle şuradan toprağımız da var. Şu şekilde hop. Buraya da su atar mıyız? Atmayız büyük ihtimal. Şöyle yapsak şöyle yaparız. Ya atmayı atarız ya, ne atmayalım. Şu şekilde yaparız o zaman böyle dolaşmak için. Ondan sonra da şunları şöyle şu şekilde atarız buraya. Ondan sonra şu ladin köy odunlarını ver. Çevir şöyle. Şu şekilde bir stick yap. Buradan çit. otuz altı tane yeterli. Ha, bir de şöyle şu şekilde şuradan biraz daha şey yapmamız lazım. Evet, şu şekilde. Şöyle hop. Şuraya da şu şekilde geçmek için şöyle yapmamız lazım. Şu şeyini şunu kır. Şu şekilde geçeceğimiz için. Aa dur, yanlış yapmışız ya. Diğer tarafından çekeceğiz.
Tamam. Şu şekilde arkadaşlar çekiyoruz. Çek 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 çek. Şunu yaptık mı? Yaptık. Tamam. Şurada şu şekilde hop hop hop. Çok güzel. Şu başları da aynı şekilde şöyle koyalım. Şuraya bir. Şuraya da bir tane. Güzel. Tamam. Şimdi buralarda bir e, hızlı bir şekilde şuradan bir üç tane değil altı tane kova lazım. iki tane kova yapmak için. Ha şöyle yapacaksın ha. Ee, ş-, oğlum bir kasma oyun ya. Ne bu amına? Bu ne ya? Düzeldi mi bu arada? Hayır. Hayır. Ha dur. Heh tamam. Şu şekilde hemen hızlı bir şekilde şuraya save diyelim. Ondan sonra N'ye basalım. Direkt hop diye ışınlanırım oraya. Ondan sonra remove diyelim. Tamam. Hızlı bir şekilde N'ye tekrar basıp eve gidelim. Şurada hızlı bir şekilde iki dakika bir sınırsız su kaynağı yapalım. Hatta burayı kırmayalım. Buraya gerek yok buraya için. Dışına yapalım. Şu şekilde şuradan bir giriş olsun. Tamam. Şu şekilde e, şuraya bir kır. Tamam. Şu şekilde arkadaşlar yerleştirelim sularımızı. Ya zombi ne var Allah aşkına ya. Bir şey merak ettim. Tamam. Hızlı bir şekilde arkadaşlar şöyle hop. Ya kanki ne var ya? Tamam. Şöyle bir yemeğimizi yiyelim.
Güzel. Hızlı bir şekilde arkadaşlar. Şuradan da şöyle hop hop. Tamam, suları hallettik. Şuradan da iki tane su alalım. Lazım falan olur. Tamam. Hızlı bir şekilde gençler. Şuradan şu kovalarımızı bırakalım. Şunları şu şekilde atalım. Şunları ver. Ee, ondan sonra bir şey daha lazımdı. Şu patatesleri ver. Başka ekilecek bir şey var mı? Bakıyorum. Buğday tohumu var. Lahaneyi boş ver. Lahana ne oğlum? Lahaneyi ne yapalım biz? Şuradan iki tane şunları al. Şöyle yerleştir. Ondan sonra şuradan iki tane şey al. Stick al. Bir de iki tane demir al. Bir de hızlı bir şekilde arkadaşlar çapa yapalım. Çapamızı da yaptık. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar şunları koyalım. Kömürler zaten buradaydı en son. Bunları da şu şekilde kıralım. Şu kapıyı da kapat. Hızlı bir şekilde şunları yerleştir. Ondan sonra şunu at, şöyle yap. Tamam, buraya e, buğday ekeriz. Buraya da patates ekeriz. Şöyle patates ekelim. Yeme. dokuz tane mi oldu burası? Ay, olabilir. Aynen dokuz tane olmuş. Tamam. Hızlı bir şekilde arkadaşlar şu tohumları ve pat, e, tohumları ve patatesleri attık. E, bir şeyimiz var mı bizim? Kemiğimiz. Kemik, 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 kemik. Kemik beş tane var. beş tane yetmez. Şunu da sil. Harbi beş tane mi var kemik ya? Bakayım. Harbi beş tane varmış. Şöyle o zaman hızlı bir şekilde arkadaşlar on beş tane oldu. Şuradan biraz patates ekelim. Patates büyütelim daha doğrusu. Çünkü yemek lazım. on sekiz tane çok güzel. on üç tane oldu. Çok iyi. Ee, şunları ver bana. Biraz daha vardı patates burada. Yok mu? Şu kömürleri ver. Bir de şunları ver. Şunları da ver. on yedi tane patates. Şöyle şunun üstüne koyalım. Şunları şu şekilde pişirelim. Yemeğimizi de yiyelim. Bunlar zaten pişiyor burada. <clears throat> Bakayım videomuz kaç dakika olmuş. Tamam, bayağı bir olmuş arkadaşlar. Şu andaki videoları kesitlediğim için bayağı bir oldu videoyu düşünüyorum. O yüzden bu kadar fazla video uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Ee, bugün videomuz kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like de yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bir sonraki bölümde arkadaşlar tekrardan e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Böyle videoların daha fazlasını gelmesi istiyorsanız arkadaşlar like de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz dediğim gibi. Ee, sizler için güzel videolar çekmeye devam ediyorum arkadaşlar. Siz de des- desteklerinizi esirgemeyi unutmayın arkadaşlar. Sağda solda iki tane video var, tıklayıp izleyebilirsiniz. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar şunu da koyalım. Korkuluk niyetine. Sağda solda iki tane video var, tıklayıp izleyebilirsiniz. Ortadan kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.